Gizli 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 gizli.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhabalar memuru.
Los Santos Polis Departmanı'ndan Brian Fox ben.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Size neyle hitap edeyim?
Siyah beyaz.
Siyah beyaz. Nasılsınız arkadaşlar?
İyi, size ne var?
İyi ben de. Biraz bağırma şansınız var mı?
Tabii.
Ne örüyorsunuz?
Ne öğrenelim ya içeriden. Hanımefendiyle sohbet muhabbet. Şimdi gideceğiz işte.
İyi iyi.
Biz tam çıkıyorduk biliyor musunuz?
Neden?
Gelmiyorsunuz.
E, yanda duranlar ne yapıyor?
Kim yanında duruyor?
Görmüyor musun şurada güvenlik şeridini?
E, tamam. Ben seni istiyorum belki.
E tamam. Ben gelmesem onlar kovalar seni.
Ama özellikle seni istiyorsam.
Ee, Memur Fox.
Efendim?
Biraz beklemede kalabilir miyiz? Bir ufak arkada işim var.
Oğlum o kız değil miydi?
Hayır.
<laughs>
Öyle mi?
Ama bir ekip daha gelecek, onu bekleyelim.
Ben bekleriz, sıkıntı yok.
Bir tık yoğunuz da.
Kaç ekip geliyor?
Üç ekip geliyor buraya.
Niye?
Niye ya?
Eczane hep üç geliyor.
Öyle mi? Öyleymiş. E biz çıkalım sabitleyelim otuza takılalım şehirde.
Sen ön... Olmaz öyle.
Tamam.
Sen önünü görebiliyor musun lan?
Bu konu seni hiç alakadar etmez.
Hicap o hicap.
Var mı başka bir sorun memurum?
Kalbim kırıldı ama. Kalbim kırıldı bak.
Benimki hiç yok.
Seninkini kim aldı?
Beynel.
Kaç kişi aldı dersek daha iyi olur. Birine ait değil, hepsine.
Kim bilir kimler var.
Kim gelirse.
Şimdi kalbinde.
Yani senin gönlün biraz orospu olmuş gibi.
Yapanlar sağ olsun diyelim.
E, sağlık olsun tabii. Sonuç olarak bir yerden sonra dönüm noktası oluyor.
Aynen öyle.
Kırıl.
Memurum siz niye o kadar gergin duruyorsunuz ya?
Yo, gergin değilim ben, tetikteyim.
Ben de tek.
Bak tak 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 tak.
Üf. Cansın nerede ya Cansın?
O niye gelmedi yanımıza?
Arif Cansın nerede ya?
O şu an masa başı çalışıyor.
Hayır hayır o değil. Buradan geçen ekip.
<laughs> Büroya atmışlar büroya.
Şuradan arkanıza girip ense kökünüze tutup çıkartsam. Sizi buradan indirsem.
Neden öyle bir eylemde bulunmak istiyorsun ki?
Kahraman olmak istiyorum. Süper kahraman.
Kırdın kalbimi.
Yakalarsan olursun abi.
Ben yakalamadan sıkarak almak istiyorsun.
Tamam ben kaçtım. Bak ne yapalım biliyor musun? Bir anda ben bir yere, bir anda sen bir yere koşalım.
He.
Tamam mı? Hazır mısın? üç, iki, bir.
Oh.
Kapsamlı bir koşuş oldu ama değil mi?
Nasıl koştum ama?
Şükür. Fena koştun. Nereye koştun oğlum? Göremedim.
Tıp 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 tıp.
Şu araba kimin?
Benim.
Lastikleri çok kötü be memurum.
Bilerek öyle yaptım.
Niye?
Niye?
Nedeni var mı?
Zevksizim. Nedeni bu.
İnsan kendi der mi buna?
Ke- kendini bilmek de güzel ya.
<laughs>
Nedeni bu yani spesifik olarak. Onun harici hiçbir nedeni yok.
Kim be?
İyi geldi gene. Yakalayamayan kişi.
Kim o ya, ben tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum da her zaman görüyorum, hiçbir zaman da yakalamıyor.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Biriniz şu aracın plakasını okuyabilir miyim?
Hemen.
Okuyayım ben.
Niye o kadar kanmak değil?
yedi bir sekiz M H A. Evet.
Doğru.
Okudum.
Lan şey, testte misiniz?
Robert nerede?
Bak hadi Dark Chat'e S V S rota yazın gidin.
Ya tamam kardeşim.
Bir saniye, küçük bir
Şu an değil.
Tamam hadi geri gidiyorum.
işim var da
Tamam bu söyleyeyim dedim o.
Çok iyi.
Tıp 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 tıp.
E ne zaman çıkıyoruz?
Paul gelsin çıkacaksınız arkadaşlar.
üç ve iki.
Ben tek siz hepiniz.
Tamam. Go.
İyi.
Sen böyle görebiliyor musun?
Ya gelen geçen bunu soruyor.
Ben valla.
Abi niye bu soruyu soruyorlar?
Velev ki göremem memurum.
Peki
Ben de
Arabayı
arkadaş kör.
çok güzel değil mi ceket?
sen mi süreceksin?
Güzel güzel.
Bakarsın.
Çok hoşuma gitti benim.
Aynı değil mi? Ha, aynı.
Tamam.
Ben sürmek ben sürebilir miyim?
Aa bende şey kalmış.
Hayır.
İsimlik.
Abi olay var bir arada.
İsimlik.
<laughs>
Bana ne?
Telsiz değiştirelim mi?
Arabaya bineyim, maskemi çıkaracağım.
Şey Paul gelsin geçeceğiz ikiye.
Tamam.
O adam da var ya. Bir gitti bir gelemedi ya.
Neyse yakalanınca indirim isteriz memurum. Sizi mi bekleyeceğiz ya?
Arkadaşlar o gelince ona sağlam bir küfür edebilirsiniz. Ama cezanıza giderse bir şey diyemem.
Küfür etmeyelim de. Küfür etmeyelim de yakalanınca indirim isteyelim.
Aya benzer yüreğim.
Abi Tetris V S'ye var mısınız?
Arkadaşlar kovalamacadayken dinlemeyi çok sevdiğiniz bir şarkı söyleyin.
Hiç fark etmez bana ya.
Ne tarz mesela?
O öyle dedin, aklıma şarkı gelmedi ya.
Ebru Gündeş falan mı yoksa
Hele bir
İbrahim Tatlıses.
Vurdum olur mu?
elini al.
Vurdum.
ney?
Vurdum.
Yok İ- İbrahim Tatlıses.
O hangisi bilmiyorum ama. Ben mesela eman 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 ey.
Mavişim mavilendim.
Remix, remix olsun okey ya.
Dur bakayım ya.
Senden o performansı bekliyorum ha.
Ben
El çekmir yakamdan.
Abla.
Aa, girişe bak lan.
Memurum ben sizi ilk görünce kız sandım ya, kusura bakmayın.
Güzel giriş.
Bizi almasın olsun. Ne yapıyoruz?
Baba her saçı
Sizi
Çıkıyoruz.
uzun olan kız mı oluyor?
bekliyoruz yani memurum.
on yetmiş üç ekipleri olarak frekans ikiye geçiş yapıyoruz.
Okey, çıkalım hadi.
Biz arabaya geçip arabada beklesek olur mu?
Lincoln örnek frekansıya geçiş yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel, çok güzel abi.
Ben biri alıyorum.
yüz on hatta.
Ee, diğer Charlie
iki yüz on bir hatta.
on sıfır dört.
Çıkalım mı?
Çık çık hepsinde.
Kabul et yar, kabul et.
Aa!
Affetmenin sevabı çoktur.
Baba bir şey diyeyim mi?
Hmm.
Bu araç çok iyi de inşallah ben alışabilirim.
Alışırsın alışırsın. Fena bir şey bu. Paralar var. Bunun dışında bir tane daha var. Geliyor.
Ya yeter be.
<laughs>
Kaç kaç?
Arayı açtın.
Baba bu araç çok sekiyor lan.
Alışırsan çok iyi.
Aman sikeyim. Ne uçtu o?
Ee, on buçukta üç yarış olacakmış. Yarış başı iki yüz elli dolarmış. Hadi bakayım. Seç arabana otuz üç mü G T seksen mi?
Oğlum otuz üçte Arç abi girecek.
Ha öyle mi? Şu an amına koyayım, ben katılamıyorum o zaman.
S on dörde verir Satalay katılırsın.
Olur. S on dört de bak gibi ki ya.
Kabul et yar, kabul et. Affetmenin sevabı çoktur.
Paraleller.
Kabul et yar, kabul et.
Hala paralel var.
İnatlaşma manası yoktur.
Bir şey deneyeceğim dur.
Bir bıraksan kendini, atılsan kollarına, kul olurum, ölürüm yollarına. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk.
Buradan çıkınca şey çıkıyoruz mu ya acaba?
Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk.
Çatıya çıksana.
Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk.
Gelmedi.
Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk.
Tek ekip var arkamızda. İki o.
Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk.
Birisi çok uzakta şu an. Ay patladılar. Daha yeni çıktı oradan. Görmedi girdiğini.
Onun sikim taklattı.